Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de Kaptan A T X yani Ahmet abi yayınlarımıza gelmişti. Onların tekrarlarını yani yayın kesitlerini sizlere göstereceğim. Biraz fazla bağırdım, kusura bakmayın. Zaten birazdan görürsünüz nasıl çıldırmışım. Bağırdığım kısımları zaten seslerini kıstım. Fazla uzatmadan kendiniz görün diyelim ve isterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Ve Zula Oyun. Aa, Zula Oyun geldi. Oha, Zula Oyun geldi. Zula Oyun geldi, Zula Oyun. Hiç beklemiyordum cidden. Oha, Kaptan A T X geldi. Oha, yüz bin daha. Kaptan A T X. Kaptan A T X geldi. Oo, Zula Oyun geldi.
Merhaba Kaptan Artix abi, ben Ruhi Çenet'e benziyorum.
Kaptan A T X geldi.
Çok teşekkür ederiz. Oh be.
Kaptan A T X. Oha.
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Hoş geldin abi.
Hiç sanmıyordum geleceğini ama Ahmet abi her zaman Zula.
Abi.
Kaptan A T X.
Wow, çok sağ olun Kaptan Artix abi.
Aa.
Bir kalp alalım.
Aa, ne gönderdi.
Kalp bombası bekliyor.
Kaptan A T X.
Kalp kalp.
Candır gerisi candır.
Kalp bombası bekliyoruz.
Kaptan A T X. Wow kanka yayın açmış. Evet, bir kere de kameralı yayın açtım. Bir diğer de oyun yayınındayım şu anda.
Bomba imha edildi.
otuz iki oha demiş.
Gladio kazandı.
Ve Zula Oyun. Zula Oyun yine geldi. Kaptan A T X. Kaptan A T X abi geldi. Kaptan A T X geldi.
Bağırma bağırma.
Yine geldi. Çok teşekkür ediyorum. Kaptan A T X abi. Cansın Kaptan abi, cansın. Çok teşekkür ediyorum. Kaptan A T X. Kaptan A T X geldi. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Kaptan A T X geldi be. Selamlar Furkan, ben Kaptan A T X. Nasılsın? Aa, Zula Oyun geldi. Hoş geldin be Kaptan A T X abi. En son geldiğimde <laughs> çıldırmıştım. Bu sefer daha sakin olacağım demiştim. O yüzden ben de öyle <laughs> şey yaptım. Hoş geldin. Çıldırmazsan giderim demiş. Tamam, çıldırıyorum. Kaptan A T X geldi. Kaptan A T X. Kaptan A T X Zula Oyun geldi. Gerçekten geldi. Böyle de çok şey oldu, yapmacık oldu.
Oha, benim kanalıma geldi bu sefer. Emir sen de mi geliyorsun yine?
Arkadan kimse gelmedi demiş. Heh, geldi demiş.
Ay geldik geldik bu sefer. <laughs> Bu sefer de küçük kardeşim geldi. Hoş geldin Kaptan Artix abi. Zula'yı her zaman oynuyoruz. Tekrardan geldin. <laughs> Hazırda bekliyor mu? Aynen. Küçük. <laughs> Hoş geldin abi.
Allah'a. Çok teşekkür ediyoruz dediğim gibi.
Vallahi ne zaman gelecek Zula Battle Royale? Kanalında bir hediyemiz var, elli bin za diyor. Çok teşekkür ederiz. Ama Zula Battle Royale ne zaman gelecek? Onun hakkında da bir bilgi verirsen sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bomba kuruldu.
Yakında yakında gelecek.
İnşallah.
Benim bilgisayarım kasıyor diye bilgisayar almıştım Zula yayınları çekebilmek için.
Aynen.
Battle Royale açıldıydı, sonra Battle Royale kapandı. O yüzden Battle Royale de çok yakında geliyor demiş.
Çok yakında. İnşallah abi, inşallah. Çok sabırsızlıkla bekliyoruz. Her arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz bu oyunu Zula'yı.
Gladio kazandı.
O kasan bilgisayarı da abim yayın çeker.
Aynen.
İkimiz karşılıklı yayın çekeriz işte. Ahmet abi çok teşekkür ediyorum dediğim gibi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çocuğu ağlatmayın ya. Ahmet abi.
<laughs> Ağlıyor da. Tamam Emir, ne oldu?
<laughs> Tamam.
Niye ağlıyor?
Tamam böyle.
Kendisi ağlıyor. Ben anlamıyorum. Tamam ne istiyor? Tamam oynayacağız diyor.
Emir'e kalp alın diyor. Herkes Emir'e kalp.
Tamam. Bak Kaptan Artix abi gelmiş. Hani Zula'nın yapımcısı var ya.
<laughs> Ahmet abi.
Emir'e ver.
Sabotaj açmışız da.
E, Emir'e ver, Emir oynasın diyor. Ağlama Emir diyor bak. Kaptan Artix abi ağlama diyor. Bir elde oyna hadi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın diyor. Zula Oyun abi çok teşekkür ederim.
Zula <laughs> Ahmet abi.
<laughs> Şey, Kaptan Artix'e Ahmet abi çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Zula daha da ileri gelecek. Yani daha da güzel olacak oyun. Ya zaten iyi ama daha da iyi olacak. Ben inanıyorum. Zula Battle Royale zaten dünya çapında oynanan bir oyun olacak böyle. Türkleri temsil eden bir oyun zaten. Daha da iyi olacak. Ben inanıyorum. Milli imkanlarla yapılan bir oyun zaten. Türk oyunu. Bence yabancı oyun oynayacağınıza Türk oyunu oynayın.
Sakin ol şampiyon, birazdan düzelecek sonra. Aa, Zula Oyun geldi. Ben de Emir'le takılıyordum öyle ya. Zula Oyun çok teşekkür ediyorum. <laughs> İçerideki arkadaş gelmedi demiş. Aa Kaptan abi. Sefer gelemedi be. Tüh. Valla bekliyoruz ya öyle. Beturel'i bekliyoruz. Umarım açılır. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çok merak eden olduydu. Ben de sizlere böyle bir video attım. Kaptan A T X geldi. Ahmet abi geldi. Çok teşekkür ediyorum destekleri için. Tekrardan dediğim gibi biraz fazla çıldırdım ama yine de olsun. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yorumlara da hangi videolar gelmesini istiyorsanız bildirebilirsiniz diyelim ve isterseniz bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar.